Herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle POCO X3 NFC'nin kamera özelliklerinden bahsedeceğiz. Hem kamerasını anlatacağız hem de arkadaşlar telefonun kamera özelliklerini, kamera arayüzünü size göstereceğim. Çünkü bunu neden ayrı bir videoda çektin diye soruyorsanız, ben açıkçası bu telefonu aldığımda bu telefon benim için bir oyuncu telefonuydu. Yani ben bu telefonu baktığım zaman bu telefon benim için oyun oynanabilecek bir telefon olarak görmüştüm ama şunu söyleyeyim, yani telefonda kamera ile video çektim, işte bununla beraber fotoğraf çektim. Kamerası beni o kadar etkiledi ki ya bunu ayrı bir video çekelim dedim. Çünkü son dönemde oyuncu telefonlarının aslında çok iyi kameraların olmadığını görüyoruz. Bir şekilde kamera arayüzleri falan çok iyi olmuyor. Poco yani hem oyuncu telefonu olarak bu telefonu lanse etmiş hem de gerçekten de özellikle gençler bu telefonu alacakları için onların kamera tarafında da çok ciddi anlamda TikTok videoları gibi özel işlere imza attıklarını bildiği için de bu tarz oldukça güzel gelişmiş bir kamera arayüzünü bizlere sunmuş. Bunu size göstermek istedim. Şimdi telefonumuzda arkada yani şöyle baktığınız zaman sanki daire yapısında bir kamera varmış gibi görünüyor ama tabii ki burada bir elips yapıda bir kamera görüyoruz. Burada dörtlü bir kamera sistemi var ama sanki böyle beşli bir kamera varmış gibi de görünüyor. Tabii bu yukarıdakinin LED flash olduğunu belirtelim. Şimdi aslında ana kamerayı orta kamera olarak görüyor birçok insan ama ana kamera orta kamera değil arkadaşlar. Ana kameramız şurada köşedeki kamera 64 megapiksel f1.9 diyafram değerine sahip. Aslında tam olarak f1.89 diyafram değerine sahip. 1/1.73 inç sensöre sahip. Sony IMX 686 sensörü var. Yeni nesil 64 megapiksel sensörler arkadaşlar. Eski nesillerle lütfen karşılaştırmayalım. Burada dediğim gibi 0.8 mikronda büyüklüğe sahip bir kamera sensörü oldukça da başarılı işlere imza atıyor. Bunu hep beraber göreceğiz. Özellikle 64 megapiksel çektiğim fotoğraflara yakınlaştırdığımızda aslında 64 megapikselin ne kadar önemli olduğunu görebileceğiz. Hemen altına 2 megapiksel f2.4 diyafram değerine sahip bir derinlik sensörümüz bulunuyor. Tam ortada ise 13 megapiksel f2.2 diyafram değerine sahip 119 derecelik görüş açısına sahip geniş açı sensörümüz de burada. Hemen şurada da arkadaşlar 2 megapiksel makro kameramız var. Bunun da diyafram değeri 2.4. Şöyle söyleyeyim, telefonda 4K 30 FPS çekim gücü var. Tabi 1080p'de 60 FPS çekiyor. Şimdi bu makro kamerayı çalıştırabilmek için mutlaka bunu açmanız lazım arkadaşlar. Yani açmadığınız sürece bu kamera çalışmıyor. Bu noktada bunu soranlar da var. Abi makro kameraya nasıl geçiş yapıyorsun diye. Fotoğrafta zaten biraz sonra arayüzde göstereceğim. Bunu mutlaka bu şekilde kullanabilirsiniz. Ön taraftaki kamerada ise arkadaşlar, hatta hemen şöyle gösterelim. Şu ön taraftaki kameramızsa 20 megapiksel f2.2 diyafram değerine sahip 26 mm geniş odak uzaklığına sahip bir kamera var. Açıkçası ön kameranın da çekim gücünün oldukça memnun oldum. Ön kamerada 1080p 30 fps kaydı var. Yani eğer hani 4K'yı arar mısınız? Belki 4K'yı arayabilir birçok insan ama yani çok da hani böyle elzem bir durum mu? Bana sorarsanız değil. Yani bu fiyat segmentine baktığınız zaman da yeterli performans sergileniyor. Bunu belirtebiliriz ön kamera tarafında. Telefonun kamera özellikleri bunlar. Şimdi ne yapalım? Dilerseniz kamerayı arayüzünü açalım ve kamera arayüzü bize ne sunuyor? Biraz buna yakından bakmak istiyorum. Şimdi telefonda kamerayı açtığımız zaman tabii ki burada aşağıda modlarımız var.
Bakın bu Pro moda geçtiğimiz zaman solda en köşede Pro mod var. Bu benim için çok önemli çünkü neden diyeceksiniz? Yani o kadar çok özelleştirme var ki arkadaşlar. Yani burada beyaz dengesinden, işte odak uzaklığından, shutter süresinden, ISO'dan beyaz dengesine kadar ayarlayabiliyoruz. Ve şurada çok güzel bir seçenek var. Ya burada bu Pro modu yani bütün kameralarla kullanabilmemize olanak sağlanmış. Yani ben açıkçası bu şeyde görmüştüm bunu. Yani bazı telefonlarda geniş açıda bunu görmüştüm ama mesela makro modunda ya bunu hiç görmemiştim. Makro modunda da Pro modu kullanabiliyoruz. Pro modda 64 megapiksel çekim de yapabiliyoruz ve bunu da arkadaşlar istediğimiz şekilde ayarlama imkanına sahibiz. Bunu şöyle söyleyelim. Bu arada hala telefona un çıkıyor. <laughs> Telefon çal, telefon un çıktı. O un testini bilmiyorum izlediniz ama un testi bombaydı. Şimdi şöyle söyleyelim. Uzatmayalım fazla lafı dilerseniz. Yani bu Pro modun bu kadar detaylı olması beni oldukça şaşırttı. Pro modda arkadaşlar yine burada kendi efektlerimizle ekleme imkanına sahibiz. Yani Pro modu adamlar öyle bir özelleştirmişler ki gerçekten de sanki SLR makineler gibi bir performans da bize sunmuyor değil. Video moduna geçiyoruz arkadaşlar buradan. Bu video modunda tabii ki birçok insanın merakla beklediği şeylerden bir tanesi. Buraya bastığınız zaman arkadaşlar sabit video diye bir seçenek var. Bu sabit videoya geçtiğimiz zaman hatta şöyle gösterirsem herhalde daha net olacak. Bakın şimdi bu şekilde video çekiyoruz. Bakın şimdi sabit moda geçelim. Gördüğünüz gibi geniş açıya geçiyor. Bakın. Şu anda geniş açıya geçiyor arkadaşlar. Hatta şöyle gösterirsem daha net olacak herhalde. Bakın burada bu şekilde ama sabit moda tıkla dediğimiz zaman geniş açıya geçiyor ve geniş açıyla video çekilmesine olanak sağlıyor. Geniş açıyla çekilen bu video tabii ki tamamen croplanarak arkadaşlar sizin ciddi anlamda bu sarsıntının önüne geçilmesini sağlıyor. Zaten bununla ilgili video çektik. Bununla ilgili videoyu size göstereceğim. Tabii ki burada neyimiz var? Videoda farklı farklı filtreleri kullanma imkanına sahibiz. Yani burada hani sadece gece modunda değil, burada dediğim gibi video modunda da bu bizlere sunulmuş ve özellikle arkadaşlar bu cyberpunk dediğimiz bu video özür dilerim efekti de video modunda kullanabiliyoruz. Bu gerçekten de çok ama çok güzel bir özellik olmuş. Bunu söyleyeyim. Ayrıca güzelliği de buradan karşınızdaki insanın güzelliğini de yani yüz teninin bu pürüzsüzlüğünü de buradan istediğiniz gibi ayarlama imkanına sahipsiniz. Burada tabii ki video modunda geniş açı 1x ve 2x'te burada kullanabiliyoruz. Fotoğraf moduna geçelim. Fotoğraf modunda da 3 tane açımız var arkadaşlar. Yine geniş açı 1x ve 2x yapabiliyoruz ama bunu arkadaşlar dilersek 5x, dilersek de 10x kullanabiliyoruz. Ama ben dediğim gibi 5x'te fotoğraflar çektim, zaten paylaşacağım. 5x fena değil ama 10x'e gittiği zaman mutlaka ama mutlaka dediğim gibi biraz kumlanma yaşıyoruz. Bunu belirtelim. Şimdi burada yapay zeka desteğini buradan açık kapatıyoruz.
HDR desteğimizi burada otomatikte bırakabiliyoruz. Bu da güzel seçeneklerden bir tanesi. Bu fiyat segmentinde olup HDR modunu otomatik vermeyen telefonlarda görmedik değil. Bunu da söyleyelim. Burada da Google Lens'i bulabiliyoruz arkadaşlar. Dilerseniz Google Lens'e de buradan geçiş yapma imkanına sahipsiniz. Hemen portre moduna geçelim. Portre modunda burada güzel seçenekler var arkadaşlar. Burada arka tarafın blur'unun ne kadar olması gerektiğine buradan kendimiz karar verebiliyoruz. Bu da güzel seçeneklerden bir tanesi. Bu da arkadaşlar karşınızdaki kişinin yine güzelliğini ve filtrelerini de buradan ayarlayabiliyoruz. Yani bokeh modunda da arkadaşlar filtre ekleyebiliyoruz. Hakikaten bu noktada söylüyorum işte, yani ben aslında bundan biraz bunu yaptım. Çünkü Poco bize inanın her şeyi vermiş. Yani bu amiral gemisi telefonlarda olan özellikleri dahi bu telefonda bulabiliyoruz. Çünkü neden? Orta segment gittikçe önem kazanmaya başladı. Burada gece modumuz var arkadaşlar. Bu gece modunu dilerseniz isterseniz arkadaşlar burada düzenle diyerek bu modlara kullanmak istediğiniz modları buradan alıp yukarı taşıyıp buradan da onaylayabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Gece modu normalde burada olmuyordu arkadaşlar. Ben bu daha fazladan bunu düzenleyip buraya aktardım. Bunu söyleyeyim. Çok net bir şekilde bunu halledebiliyorsunuz. Burada yani daha fazla seçenekler arasında şu şeyi göstermiyorum, özür dilerim. Fotoğraf modunda arkadaşlar makro kameraya nasıl geçiyorsunuz dediğim zaman gördüğünüz gibi burada makro kameraya buradan geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Bu makro kamerayı fotoğrafa geldikten sonra buradaki 3 noktaya tıklayıp makro kameraya buradan geçiş yapıyoruz. Bunu soranlar vardı. Abi nasıl makro kamerayla video çekeceğiz diye. Buradan çekiyoruz arkadaşlar. Burada zaten kılavuz çizgileri, bununla beraber işte zamanlayıcı, ne şekilde fotoğraf çekilmesi istiyorsunuz, 3.4 mü? Yani özellikle Instagram'da ana sayfada fotoğraf paylaşacaksanız 3.4'te çekmenizi öneriyorum. Burada işte dediğim gibi film çerçevesi ekleyebilirim. Mesela bu çok güzel bir özellik. Bu film çerçevesi dediğimizde ne biliyor musunuz? Şimdi mesela ben bu videoyu ne yapıyorum? 16'ya 9 çekiyorum, tamam mı? Ama siz telefonlarınız muhtemelen 21'e 9 ya da 20'ye 9 formatında izliyorsunuz. Yani biz mesela 20'ye 9 formatında çekemediğimiz için siz aslında bizim videolarımızı izlediğiniz zaman yanlardan boşluk kalıyor. Aslında mesela şöyle bir şeyde çekiyor olsaydım normalde telefondan bunu izlerken yanlarda boşluk kalmayacaktı. Bu umarım kısa süre içinde özellikle bizim bu işte kullandığımız kameralara da bu özellikler umarım gelir arkadaşlar. Gelirse de hakikaten tadından yenmez diye düşünüyorum. Burada birçok ayarı bulabiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Şimdi burada benim burada anlatacağım şeylerden bir tanesi ne biliyor musunuz? Yani bu telefonda Vlog diye bir seçenek var arkadaşlar. Yani sosyal medya işiyle uğraşan, hep söylüyorum gerçekten genç insanlar çok fazla bunlarla uğraşıyorlar ve bu telefonları alan insanların genç olduğunu düşünürsek bu vlog modu inanılmaz işlere imza atıyor. Yani bununla yapamayacağınız hiçbir şey yok. Biraz dediğim gibi kamerayı kendiniz de hareket ettirerek arkadaşlar çok başarılı işlere imza atabilirsiniz. Ben böyle bir iki tane vlog hazırladım. Şimdi bunları izleyelim.
Evet, vlogda gerçekten çok ama çok başarılı. Bunu söyleyeyim, hemen ön kameraya çevirelim. Size de bir merhaba diyelim. <laughs> Ön kamerada video modumuz var. Ve dediğim gibi 1080p'de 30 FPS çekim yapıyor. Yine fotoğraf modumuz var. Portre modumuz var ve portre modunda yine bokeh'i istediğimiz gibi ayarlama imkanına sahibiz ve buradan da farklı hem güzellik hem de filtreleri kullanma şansına sahibiz. Dediğim gibi yani bu arkada kullandığımız filtrelerin hepsini ön kameraya da getirmiş. Yani dediğim gibi yani bu telefonda inanın yok yok zaten ön kamerada arkadaşlar yapay zeka destekli bir ön kamera var. Bunu da kullanmanızı size öneriyorum. Özellikle dediğim gibi bu yapay zeka bunu kullandığınız zaman ışığı da algılayarak sizin daha güzel fotoğraflar çekebilmenize olanak sağlıyor. Ön kamerada da gece modu var, bunu söyleyeyim. Bu gece modunu ön kamerada kullandığınız zaman kesinlikle çektikten sonra hemen hareket etmeyin. Biraz bulanık çıkartabilir. Burada daha fazla modu var ama bu vlogun sadece arka kamerayla çekim yapıldığını belirtelim. Benim açıkçası telefonun kamera arayüzüyle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Çok gelişmiş bir kamera arayüzünden bahsediyoruz. Poco, amiral gemisi telefonlarda ne sunulduysa Xiaomi tarafında almış, tüm özellikleri getirmiş, bu telefona koymuş. Ben çekim performansından da video performansından da çok memnun kaldım. Bu fiyat segmentinde bana sorarsanız kamera tarafındaki en iddialı telefonlardan bir tanesi bu. Şimdi ne yapalım? Telefonda çektiğimiz örnek videoları ve örnek fotoğrafları sizlerle paylaşalım ve yorumları sizlerin takdirine bırakalım. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşeceğiz. Bir sonraki videoda bu telefonun oyun performansı olacak. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şu anda Poco X3'ün NFC'nin tek elle çekimini yapıyorum. Ve güneşe karşı doğru gidiyoruz. Şu anda da herhangi bir mikrofon kullanmıyorum. Tamamen kendi mikrofonuyla kayıt alıyorum. Evet. Biraz da güneşi arkadan aldığımız zaman da renkler bu şekilde görünüyor. Açıkçası herhangi bir yani dediğim gibi şu anda tek elle tutmama rağmen telefon sanki bir gimbal modu varmış gibi izlenim de bende bıraktı. Video tarafında beni açıkçası oldukça etkileyen bir performansa imza attığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle netleme tarafında bir sorunla gördüğünüz gibi karşı karşıya kalmıyoruz. Oldukça da güzel. Evet. Sanki bir gimbal kullanıyormuş gibi gerçekten de hissiyat bende bıraktı. Çok net söyleyebilirim. Şöyle şu renkli şeyleri de çekelim. Evet. Selamünaleyküm dayıcım. Şöyle bir renkli şeyler çekeyim istedim.
Eyvallah dayıcım benim.
Ön tarafa geç.
Eyvallah, bak dayım ön tarafa geç dedi. Hemen şöyle ön tarafa geçtim. Böyle renkli şeyler çekerek en azından renk tarafında da oldukça güzel bir renk doğruluğu sunduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Hayırlı işler dayıcım.
Teşekkür ederim.
Madem arka kamerayla çekim yaptık, ön kamerayla da tabii çekim yapalım. Çekmezsek olmayacak. Evet, şu anda güneş karşına alıyorum. Bir de tersten güneş alalım. Yani şu an benim gördüğüm kadarıyla gayet güzel bir performans sergiliyor. Güneş de hafiften batıyor. Yavaş yavaş artık eve gitme zamanı da geliyor. Çünkü şu an Çanakkale'deyiz ve Çanakkale'de gerçekten de güneş battıktan sonra dışarıda durulmuyor. Bunu söyleyebilirim çok net bir şekilde. Çünkü hakikaten çok serin oluyor. Bence ön kamera ve arka kameranın performansı, daha şöyle yaparsak, ben de kadrajdan çıkarsam daha iyi olabilir. Oldukça güzel görünüyor diyebilirim. Kamera gerçekten de başarılı. Bizim de işimiz kamera.
Evet, güzel çekiyor.
Evet, şu an gece video çekiyorum. Yine kordonda yürüyorum. Yani çok böyle müthiş karanlık değil ama <clears throat> yani zaten müthiş karanlık olmasında beklemenin bir anlamı yok. Yani arka kamerayla şurada gitar çalan iki tane kişi vardı. Onları çektim. Bir de ön kamerayla çekeyim dedim. Yani şunu söyleyebilirim. Ya benim gördüğüm kadarıyla oldukça başarılı. Tabii bilgisayar atınca nasıl görünür bilemiyorum ama şu an gördüğüm kadarıyla oldukça başarılı bir gece ön kamerası performans olduğunu da rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Biz yine fotoğraflarımıza devam.